Düğünde peri kızları gibi olacaksın.
Teşekkür ederim. Ben buradan ayrılsam?
Nasıl yani?
İşim var Ayşe. Görüşürüz.
Hayır onu anladım da yalnız mı gideceksin? Abi?
Hayır Ayşe'cim, sadece sizden ayrılıyoruz. Hem bizim araba otoparkta değil.
Her şey için teşekkürler. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz canım. Ne kadar yakışıyorlar değil mi?
Ya. Hadi gidelim.
Bunda bir iş var Sevim abla.
Aa, sen de çok şüpheci oldun be oğlum. Hem ne böyle sorgu memuru gibi?
Bir saat dedin 2 saat oldu. Bu süre içinde kantine giden kantinden gelir, hava almaya giden havasını alır gelirdi.
Elbet gün bitmeden eve geleceksin Zehra.
Yener, oğlum nereye?
O yüzükler bugün takılacak. Bugün.
Öldüreceğim seni Zehra. Öldüreceğim seni.
Ben buradan insem metrobüste daha çabuk giderim.
Neden? Randevun mu var?
Hem aileme bir şey söylememi engelliyorsun hem de... Ya şimdi ne diyeceğim ben onlara?
Önemsiyor musun böyle şeyleri? Hem bulursun bir yalan. Ne de olsa uzmanlık alanın.
Asıl yalancı sensin. Zorba ne olacak?
Yasemin. Hadi sen git kızım.
Ablam gelmeden gitmem.
Git kızım. Gelir birazdan.
Nerede kaldı ki zaten ya?
Bak hala ortalarda yok. Nerede bu kız Salim, nerede?
Gelir birazdan. Boşuna beklemeyin. Gidin siz.
Biz gidelim, sen de burada yat.
Sakın ayrılma oradan. Gözünü dört aç beton.
Dur, ben burada ineceğim.
Ben arayacağım seni sonra.
Sabah erkenden konağa geliyorsun.
Tamam. Buna da tamam.
Kimin arabası bu? Yedim seni lan.